Ee, özellikle bu tabii son yirmi yılda daha çok dikkatini çekeceğim şey. İnternet ve te- televizyonlarla. Yani televizyonlar tabii ki internetten daha önce ama dünyada televizyonların yaygınlaşması da mesela yine son yirmi yıldadır. Özel televizyonların e, yaygınlaşması özellikle seksenli yıllardan sonradır dünyada birçok yerde varsa da devlet televizyonları var. E mesela bizim Türkiye'yi düşün, seksenli yıllardan önce köylerin çoğunda zaten elektrik yok. Yani televizyon yayını olsa ne olacak? Yani seyredemiyorlar.
Aynen.
Şimdi e, en geri kalmış köyde bile birçok kimse rahatlıkla televizyon seyredebiliyor. Bu, buna şuna dikkat çekmek lazım.
Evet, evet.
İnsanların bizim e, RTÜK'ün yaptığı anketlere göre e, televizyon seyretme oranları günde ortalama dört saat.
Vay, çok.
Dikkat edin.
Dünya birincisi miyiz burada da?
He, dünya birin, dünyada önlerdeyiz.
Öyle.
İnternet gittikçe artıyor. Radyoda da toplumun yüzde elliye yakını radyo dinliyor. Onların da birkaç saat günde ortalama radyo dinlemeye geliyor. Seyre, o dinleyen yüzde ellinin dinlemesi. Bütün bunları yan yana koyduğumuzda şunu görüyoruz. Şu anda insanların televizyon, radyo, internet üzerinden aldıkları bilgi oranı, aktarılan bilgi oranı e, okulda aktarılan bilgiyi geçmiş vaziyette.
Vay.
Şimdi modern devletin özelliği şuydu.
Aha.
Modern devlet, e, evvelden modern devletlerden önce insanlar daha çok ailesi ve kabilesi gibi, yani gözüyle görüp e, eliyle dokunabildiği insanlar zihnini şekillendirebiliyordu.
Hı hı.
Modern devletle yeni bir devlet tipi ortaya çıktı ve buradaki en önemli aktörlerin başında eğitim kurumları geliyordu.
Hı hı.
Ve aslında eğitim kurumları aileden rol çaldı. Artık sırf çocuklar insanın zihnini şekillendirmiyordu. Çocukların yanında eğitim kurumlarında zihni şekillendirdiği bir döneme geçildi. Fakat şimdi öyle bir duruma geliyoruz ki medya hem aileden hem e, eğitim kurumlarından rol çalmış bir vaziyette. Yani eğitim kurumları, dikkat edin, artık eskisi kadar insan zihninde etkili olamayacaktır bundan sonra, şey yapamayacaktır.
Hı hı.
Fakat bu da şunu getiriyor. Eğitim kurumlarında da bilgi yine bir derece kontrollüydü. Belli devletin menfaatleri, devlet işte Türk aile yapısını gözetir. Ailede belli bir tutuculuk, gelenekçilik vardı. Bu her türlü ailede, dikkat edin. Müslüman, Budist, ateist, her türlü şey kendi sistemi muhafaza etmeye çalışıyordu. Fakat şu anda internetle ve televizyonlarla, özellikle bu özel televizyonlarla daha çok bilgi hiç olmadığı kadar hızlı yayılıyor. Bir kimse bir tuşa baksa, aa karşınıza Scientology tarikatı. Bir tuşa bastın hop porno. Bir tuşa bastın hop misyonerlik propagandası. Bir tuşa bastın hop İslam. Bir tuşa bastın bilimle ilgili bir şey. Bir tuşa bastın okey oynuyorsun hiç tanımadığın adam. Yani internetle ilgili bilgi veya diğer birçok şeye ulaşma hiç eskiden düşünülemeyeceği kadar hızlı. Mesela İslam'la ilgili bir eleştiri, mesela Mehmet Bey'in söylediğine benzer diyelim belli sorularla ilgili şeyler bir anda e, hayatı boyunca bu sorularla karşılaşmamış birçok insan bir iki tuşa bassa şu anda karşılaşabiliyor bu sorularla. Hı hı. Burada tabii İslam için ben şunu önemli görüyorum. İslam'ın artık, demek istediğim İslam'ın artık geleneksel şekilde aktarılması.
İktidarlar değişiyor yani, evet. Aha.
Yani sadece ailede aktarılanla muhafazası veya sadece belli kurumlarda aktarılanla bir tutucu yapıyla bunun aktarılmasının bana göre mümkün olmadığı bir döneme doğru gidiyoruz.
Mümkün değil. Evet.